Benim bir işim var. Ben gidiyorum.
Tamam.
Gel biz biraz dışarıya çıkalım.
Tamam, hadi dışarıya çıkalım.
Sana bir şey söyleyeceğim. Burası silahçı. Buradan silahları çalalım. Sonra da kuleye saldıralım. Bu sandıktaki silahları al.
Tamam, alıyorum. Aldım, hemen giyiniyorum. Giyindim. Artık kuleye saldırabiliriz.
Onları köylü olarak evime aldım. Onlara ne yapacağız? Onu sonra yaparız.
Kapıyı kırdım. Bunları öldürüp buradan kaçmalıyım hemen.
Ne oluyor burada? Artık usta öldü.
Hadi saldıralım. Kıralım kapıları. Olamaz, ok geliyor, hemen kaçmalıyım.
Ha ha ha. Yakaladık artık seni. Gir hapishaneye.